Minyonların birisi adam olabilir. Bakayım, minyonlar fazla değil. Eyvah.
Çekil yolumdan.
Allah. CS alamıyorum Mario ben.
Çılgın
CS almayı unutmuşum oğlum support oynarken.
yoksa içindeki acının bir yansıması mı?
Satmıyorlar ya kahpeler. <laughs> Bir AFK dedim.
Şahane.
Zınk vurduk lavuğa biraz.
Hedef görüş alanımda.
Gelsene bir şey anlatacağım. Jinx'in kulağına bir fısıldayayım ben ya.
Tüm deliller elimde.
Oğlum ben bu Caitlyn'i 3500 yıl öncedir oynuyorum lan. Eşek herifler. Senin de kafana bir tane vuralım.
Uzatmayacağım.
Ben bunları kule altından çıkartmamayı planlıyorum. Sence?
Mükemmel plan.
Kovalamaca.
Ya amına kodum.
Onu da öldürdüm. Onu da öldürdüm. Hepsine vuruyorum ben damage'i de. Sen de bayağı damage aldın babacık.
Ne yapıyor manyağa bak.
Sürpriz olmadı. Şerif lazım dediler, geldim.
Ya amına kodum. Abi. Lan sen onu öldürmüşsün ya zaten.
Tovlu sensiz daha huzurlu olacak. Aa, kitabına göre yapacağız.
Ih lan. Manyak Mario keşke adam gibi vursan adamlara ya. Skill'leri bir tuttursan.
Bilmediğini bilmek
<laughs> Ya bak.
Flame'i yedin bir anda.
Diye EQ kaçırdı. Oğlum bu adam adam olmuş. Kovala kovala. Onu da çektim. Bak ben biraz
Oğlum biz bu oyunun amına koyuyoruz herhalde ya.
Buran sahibinin amına koyayım.
<laughs>
Palmiyeler.
Buranın sahibi amına koyuyor. Oğlum o lavuk ne yaşıyor da orada buranın sahibi amına koyun ben diyor. <laughs>
He? Şey Teknosa'da video çekiyorlar.
Hayır tamam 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 da yani <laughs> ne alaka, niye buranın sahibi amına koyuyor değil mi?
Yürü. <laughs>
Ne yaşıyor yani?
Valla biz gibi bir şeydir amına.
Siktirin gidin. Siktirin gidin demedim ben size. Dedim.
Sıcak tatili severim.
Gidin. Gidiyorlar bak.
Vallahi gidiyorlar.
<laughs>
<laughs> Koyun gider gibi gittin adamları. Eyvah.
Aa. Ulan bir an bütün farmları çalacaktım da vazgeçtim.
Her taşın altına bakacağım.
Mal mı bu?
Durmak gibi bir lüksüm yok.
Ben bir ara cam biçen alıyordum bu çara, sürekli skill spamliyordum.
Piltover'ın kalbi insanlarıdır.
Sen ne yanaşıyorsun buraya? Hayır sen ne yanaşıyorsun buraya? Ha oğlum öldü lan adam.
Oh wow. Öldü lan lavuğum spor. Ha ben de öldüm. <laughs> Wow. Altı oldu, altı oldu.
Hemen teslim ol.
Aha vallahi Jinx'in dibinden gitti lan.
Jinx nerede? Oğlum adam buradaymış ya, ben de atıyorum bir tane. Oy ha. Peki galerim bunlar.
Hedef belirlendi.
Shut the fuck. Ah.
Helalin var oğlum.
Bekle atma Q'nu. Varsa da İyi.
Q'm yok ki. Aa var.
Gizem gibisi yok.
Heh. Hadi
Tamam hadi gidelim.
siktir.
Kanunsuzluğa tahammülüm yok.
Var mı bana bir şeyler?
Geliyorum. Sen zaten öldüremez o salaklar. Hı?
Emir komuta zinciri bu işin esası. Şaşırtmadı.
Al kuleyi baba.
Almayak lan, alak mı?
Sıkılacak vaktim yok.
Al amına koyayım, ikinci kuleyi de alırız ya. Ya anası sikip çok yedik hasar da. Ah! Oğlum o ne vurdu?
Ananın amı. Ananın amı, ben sıçra mıçra da atabilirdim. Her şeyi atabilirdim. Bak. Bak.
<laughs>
<laughs> Anam ne oldu?
Çaktırma bari amına koyayım.
O da sıçrattı. Enden açsana ultiyi.
Çok gerekli değil diye açmadım biliyor musun dayı?
Niye aç dedim biliyor musun? Adam seninle fightlamak zorunda kalsın, kaçamazsın. Ulan bundan kaçış yok dersin, anladın mı? Neyse kuleye bir tane vurayım da gitsin.
Adam neyine güveniyor amına koyayım? Mal mı lan bu? Vay adam al amına koyayım. Vay adam al. Yani kabullendi amına koyduğumun oğlu. <laughs>
Beyni gitti olanın yandı.
Kitabına göre.
Bir tane şey var ya, leopar maymunu yakalıyor da şey yapıyor. Maymun kabulleniyor bildin mi?
He.
Onun gibi bir şey. Bu da kabullendi. <laughs> Sen de kabullen amına koyayım. Rex diye canlı diye. Yarrak kafaları diye bize.
Bize diyemez öyle bir şey ya. Aha Vex'e bak, Vex'e.
Gel.
Oo, bir yoğurdu. Ne tatlı.
Helal oğlum ha.
Ama gidelim. Ultim 13 saniye.
Her yer.
O yarrağı ben bir kere daha vursam. Ah öldü, iyi. İyi iyi öldürdük.
Bak bizim orada oynamamız Kindred'ın da işine geliyor. Kabullendi iyice ya.
<laughs> Bu yarrağı yediğini biliyor ya artık. O trole vurdu baba. Hani kötü oyuncuyum değil, ben trollüyorum baba. Anladın?
<laughs> Anını.
Ben kötü oyuncu değilim, trollüyorum sadece. Bu Caitlyn'le Swain benim gırtlağıma kadar soktu demiyor da. İşte ben trollüyorum. Oha öldü lavuk. Bir skill at lan.
Mükemmel.
Düze gitti. <laughs> Düze gitti.
Bu da bitti.
<laughs> Yazsana yazsana. Kanka sen kötü oyuncu değilsin, trollüyorsun değil mi yaz.
Öldü o da.
Üçüncü kuleye mi gittik ya Mario?
<laughs> Gidek mi amına koyayım?
Bak oğlum sana iki tane vururum bak. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun, ben de gayet iyi biliyorum.
Lavumsu.
Savunma dediğiniz bu muydu?
Bizim canımız çok.
Oğlan öldü ya. Eyvah Mario.
Bir tık abarttık yani.
Hazır.
Öldü o lavumsu. Oo, Vex kurtardı.
Vex bota gelmeyecekti abi. Bota geldi, benim psikoloji bozuldu direkt.
Aha.
Al lan.
Eşek kafası ya.
O bota gelmeyecekti. Bota geldi, benim psikolojiyi bozdu. Ben direkt midin kulesini almak istedim yani.
Bunu masa başı işe yeğlerim.
Ağzına tükürdümün çocuğu ya. İlla diyor ki Volkan git. AB direnci kas. Phoenix kardeşim. Dedi o bot lane'de biz sattık ya, orada kill aldı ya, dedi ki ben kill aldım ya. İşte tamam, oyun döndü.
Keşke yavaşla.
İşte burada.
Maymun. Maymun gibi oynadı. Ben de maymun gibi oynadım ama
Sana keklik.
olsun da, anladın mı dayı?
Gel lan, gelin lan. Erkek misiniz oğlum? Gel.
Hadi şu olayı bir çırpıda çözelim. Onları yüzüstü bırakamam.
Ah lan. Kayn çok güçlü bir çarsın ya. Kodum delisi.
Ben nereye devam edeyim?
Şu adamı tut mesela bana. Tamam, şu kuleyi alırken o adam bizi savunmaya gelecek. Bak şimdi savunmaya geldiği anda ağzının üstüne oturacağız onun.
Güle vuracak. Alır mıyız ki?
Her suçun bir cezası var.
Aldık amına koyayım.
Gel amına kodum ne oluyor ya. Gel ananı sikerim gel ya. Gel sen. Ne oldu yarrak kafası?
Öldürdüm.
Ne oldu amına kodum ne oldu? Gel sen de gel. Ne sanıyor oğlum bunlar kendini? Biz bir an sahibinin amına koyduk.
<laughs> O iş bitti diyorsun yani oğlum.
Hiç. Gel geri kaç biraz da.
Adamın red'i var mı bak bakayım.
Vardır herhalde.
Oh yes.
Oh yes, come on baby saksa. Şuraya bir gelin de bir sikiş atalım. Buraya gelecek şanslı bir tane insan aranıyor.
Hep üç adım önde olmalıyım.
Bunu da basalım kıralım da.
Kayn gelecek ya buraya. Red'i nerede o? Aha geliyor.
Aa.
Ne tuzağı?
Oh yes. Vex'in ultiyi de dojladı G ile.
Ben bir sığırım ya. <laughs>
Demek böyle olacak.
Hadi eyvallah.
Şerif lazım dediler, geldi.
Elalino Serserinho tapta bir Kayle var. Kayle var. Ultisi vardır.
Kelepçeli halini yeğlerdim.
Elalino, Elalino Serserinho. Kayle'e doğru yürüyorum.
Tamam ben de yürüyorum.
Nerede o lavamsı şu an?
Adamların makadına <laughs> girdim ya Mario.
Elalino.
Kitabına göre yapacağız. Güm, tam kafadan.
Kana bak. Ya ne, madem giriyorsunuz erkek olun lan. Erkek olun lan.
Ya avradıyla meşgul olduklarım ya. Onu öldürdüm kanka.
Kitabına göre.
Arkadan Kayna gelecek arkadan.
Hedef belirlendi. Ben
Hiç.
Katarina'dan adam olmaz ya.
Çay vakti gelmeden davayı çözeceğim.
Ah lan. <laughs> Diyor.
Bana geliyor. Ne ya?
Mahvettik oğlanı ya. Terörist ON diyor. <laughs> Oğlum çok şu LoL oynarken eğleniyormuşum ben ya eskiden. Onu fark ettim.
<laughs> Harbi Jinx'e de yok oğlum.
Vatana millet hayırlar <laughs> yok. Bir de gelmiş.
He?
<laughs> Şey dedi amına koyayım bak. Hep annesinin gırtlağını gözlerinin önünde keserken izlemek vardı. Oyun işte bunun için yapmayacağım yazdı. O da dedi ki terörist OE dediğine bak diyor.
Annemizi özlediğin için teşekkür ederim.
Annemizi kesmediğin için teşekkür. Vatana millet hayırlar yok bir de gelmiş bitliyor. Öleceğim amına koyayım.
Durmak gibi
Mario vatana millet hayırlar yok bir de gelmişler fitliyorlar ya. <laughs> Sana fitlemese vatana millet hayrının olmaması önemli değil.
He?
Adam diyor fitlemese vatana millet hayrının olmaması önemli değil yani. Oh. <laughs> Ya oğlum ya. Neler neler ya. Yiğit o anası <laughs> orospu olan.
Anlaşılan yeni.
<laughs> Bunu diyen kaynamana.
Tam terörist kapasitesi var. <laughs> Oğlum bu da niye oyunu bitiriyor hemen ya? Eğleniyorduk şurada 2 dakika.
Mal ya valla.
Neyse bu da böyle keyifli bir maçtı ya.
Sen yarın tatil mi?
Yok çalışacağım.
Amına koyayım ya. Niye? Resmi tatil amına koyayım ya.
Ben gayet resmi çalışanım o yüzden.
Ah lan.
Ah lan.